Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 23 Eylül Salı günü. Açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Net kararlarınızı veriyorsunuz. Hayatınıza bir güneş doğacak. Mutlu günleriniz çok yakın. Mutluluktan ayaklarınız yerden kesilecek. Hedeflediğiniz hayallerinize adım adım ilerliyorsunuz. Ayaküstü böyle bir konuşmalar yapacaksınız. İçiniz rahatlayacak. Verdiğiniz emeğin karşılığını bekliyorsunuz şu an. Bir bayan bir erkek geliyor hanenizin içine. Önemli bir konuları konuşmak için gelecekler. Sizle inatlaşan ve birinin yüzünü göstermeyen biri var sizin karşınızda. Bu eşiniz olabilir. Yani sanki arkasına bir çocuğu almış, göstermek istemiyor gibi. Çileli evlilikten sonra artık kendi hayatınıza geçiş yapıyorsunuz. Hayatınızı dört dörtlüğe çevireceksiniz. Yolunda gitmeyen bir şeyler için çok artık böyle yorulmuşsunuz. Yolunda gitmeyen bir şeyler var. Sizin için iyisi ve güzeli olacak. Bir kontrol amaçlı gideceksiniz. Yani bir doktora mı gideceksiniz? Kontrol amaçlı gideceksiniz. Eski konuları açıp açıp sanki sizin önünüze koyuyan birileri var. Eski konuları duydukça da iki tarafta geriliyor. Size biri çok kızmış, farkında olmuşsunuz ama geri çekilmişsiniz. Fikir uyuşmazlıklarınız var. Fikirleriniz uyuşmuyor.
Kurtaracağınız ya bir iş yeriniz var ya da yuvanız var. Bu aranızdaki soğukluklar bitecek artık. Kafanız çok yorgun. Bir dertten kurtulmuşsunuz, başka bir şey açılmış. Yalansız bir şekilde yolunuza devam edeceksiniz. Karşınızdaki kişinin dürüstlüğüne inanacaksınız. O beklediğiniz bir türlü para gelmemiş. Bekliyorsunuz ama gelmemiş o para. Birinden bir destek, bir yardım bekleyeceksiniz ama maddi değil, manevi. Sizin için iyisi ve güzeli olacak artık. Hesapta olmayan bir ameliyat çıkacak. Hesapta olmayan bir ameliyata doğru gidiyorsunuz. Çok elinizden paralar çıkıyor. Bir şeyleri ödeyemeyeceğim de diye korkuyorsunuz. Siz bir yerlere davet edileceksiniz. O davet edildiğiniz yerlerde de keyfini çıkartacaksınız. Yani birazcık gülmeye ihtiyacınız var. Hanenize getirdiğinize pişman olmuşsunuz birini. Bavulunu toplamış, sanki yola çıkacak birisi var orada. Hanenizden ya yurt dışına ya da şehir dışına gidecek.
Bir üzgünlük var. Bir şeyin stresini, şokunu atamamışsınız üstünüzden. Aşk olaylarını düşünüyorsunuz ama ne maddi yönden siz iyisiniz ne de karşınızdaki maddi yönden iyi. Yani olmuyor, olamıyor. Sinir var, stres var, ödemeler var, geçim derdi var. Olamıyor bazı şeyler. Tam yol ayrımının ucundasınız. İyi kararlar vereceksiniz hayatınızla ilgili. Birinizi istemeye geliyorlar. Bunu bayanlar için söyledim. Birinizi istemeye geliyorlar. Yenilgiyi kabul etmek size göre değil. Yenilgiyi asla kabul etmiyorsunuz. Alacağınız bir şeylerde de göz kalması olacağını da biliyorsunuz aslında. Kıymet bilmeyen birileri var. Düğününe gidiyorsunuz, cenazesine gidiyorsunuz, takınızı takıyorsunuz, hediyelerinizi gönderiyorsunuz. Ama kıymet bilmeyen kişiler. Yani boşa tek taraflı bir kürek çekmek gibi bir şey. Geçmişin borçları da hala üzerinizde, onları ödemeye çalışıyorsunuz siz. İçinize akıttığınız çok fazla gözyaşlarınız var. Hep maddi gücünüz olmadığı için sığınacak bir liman arıyorsunuz ya ailenize ya eşinize ya da arkadaşlarınıza. Kendi gücünüz olmuş olsa dimdik ayaklarınızın üstünde durur ve yolunuza devam ederdiniz. Koli koli bir şeyler gelecek hanenizin içine, eksikleriniz gelecek. Eksikleri tamamlayacaksınız. Kaçırılmış fırsatları tekrardan değerlendireceksiniz.
Karışık duyguların içindesiniz. Merhametinin olmadığını düşünüyorsunuz. Bu arkadaş mı alacak verecek meseleleri mi? Artık her neyse merhametinin olmadığını düşünüyorsunuz. 3-4 katlı böyle odaları olan bir yer açacaksınız siz. Böyle yurt gibi, otel gibi, apart veya pansiyon gibi bir şey olabilir. İş yeri açacaksınız. Sizin istemediğiniz kişiler böyle yanınıza yanaşmaya çalışıyor. İstediğiniz kişiler uzaklaşıyor. Uyanık davranmanız gerekecek. İş konusunda. İçinizde bir korkular var sizin, kaybetme korkusu, o da paranızdan dolayı. Yetiştiremeyeceğim, birilerine muhtaç olacağım korkusu var. Parmaklarını gösteren de bir bayan yüzü çıktı. Bir erkeğe parmaklarını gösteriyor. Yani yüzük mü istiyor, nişan mı istiyor? Ne yaptın, benim için ne yaptın mı diyor, parmaklarını gösteriyor sanki. Gidip gidip gelmeye devam edeceksiniz. Bir yola gidiyorsunuz, birini ziyaret edip geri dönüyorsunuz günübirlik. Hak edene hakkını vermişsiniz. U harfi ile ya işbirliğine ya da gönül birliğine doğru ilerliyorsunuz. İsminde, soy isminde U harfi var. Hiçbir şekilde maddi değil de manevi konuda size güvenen kişiler yok. Yaptığınız hatalardan dolayı olabilir.
Bir sessizlik, bir sakinlik var hanenizin içinde. Kiminiz işiniz gücünüze bakıyorsunuz, ediyorsunuz ama hanenizde biraz 4-5 kişisiniz ama ruh haliniz iyi değil. Ne bir yere gitmek ne de gezmek, tozmak istemiyorsunuz. Bu aralar bu ruh haliniz böyle. Özgürlüğünüzün tadını çıkartacaksınız. Ailenize doğru ilerliyorsunuz. Bir barışma olacak ailenizle. Ailenizle bir barışma olacak. Yıllardır görüşmüyorsunuz ailenizle. Birileri sizi bir araya getirecek. Hep böyle karşınızdaki kişinin kurnazlıklarına doymuşsunuz. Hep sizden sanki bir şeyleri götürmek istiyor. Yani bir şeyler almak istiyor sizden. Maddi yönden. Hep bana, hep bana diyen kişiler var etrafınızda. Gölgeniz gibi sevmediğiniz bir şeyleri yapıyor sizin karşınızdaki kişi. Gölgeniz gibi işe de gitseniz, özel bir yerlere de gitseniz yüz vermediğiniz halde belki arkadaşsınız, belki merhabanız var. O artık sevgili olduk diye mi düşünüyor? Adım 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 gölgeniz gibi peşinizde. Neredeyse hesap soracak gittiğiniz geldiğiniz yere. O kadar da değil, değil deyip tersleyebilirsiniz. Ama bununla çok uğraştıracak sizi bu kişi, takıntılı. Yani hiçbir şekilde yaşanmış hiçbir şey olmadığı gibi, yani aynı, aynı evde yaşamışsınız ne de yaşanan bir şeyler olmuş. Ama bu kişi takıntılı. Peşinizde. Siz de bu kişiyi istemiyorsunuz. Sizden bir bedel istiyorlar. Yani bir şeyin bedelini istiyorlar sizden. Nafaka mı, tazminat mı, artık her neyse. Kara yılandan kurtuluyorsunuz. Kara yılanı böyle uzaklaşıyorsunuz. Bir kara yılan çıkmış. Maddiyata dayalı çok şeyler var hanenizin içinde, evlenecekler var. O haneden evlenecekler evlendikten sonra ona göre ilerleyeceksiniz. Yani yapacaklarınızı ondan sonra yapacaksınız.
Sanki tepsi tepsi bir şeyler yaptırıyorsunuz ama ya söz için ya nişan için ya da farklı bir şeyler için. Tepsi tepsi bir şeyler geliyor hanenize. Çalıştırmak istemiyorsunuz. Hanenizin içinde maddi durumunuz birinizin iyi, bir başkasının yanında çalıştırmam diyorsunuz sanki. Yıllardır da hiçbir şekilde çalıştırmamışsınız. Siz de çalışmamışsınız. Hep kendi işiniz. Çalışacağım deyince çıldırıyorsunuz sanki. Yani bazı imkanları da sunuyorsunuz. Çalışacaksan bir yer mi açmayı düşünüyorsunuz ya da bir yer mi açayım da çalış diyorsunuz. Bunu da kabul eden yok. Ama sevdiğiniz bir hareketler değil bunlar. Sizden böyle destek, yardım bekleyecekler. Birincide huzur bulamamışsınız ama ikinci evliliğinizde huzuru bulmuşsunuz siz. İkincisinden çok memnunsunuz. Birincisi size çok çektirmiş. Yani sürekli telefon kurcalamalar, sürekli neredesin demeler, sürekli böyle giydiğiniz şeylere bakmalar. Yani birçok şey rahat huzur vermemiş. Kendi de huzursuz. İkinci de çok rahat etmişsiniz. Geniş görüşlü, açık aramayan, geçinmeye gelmiş bir kişi. Sizden bir telefonla bir bayan bir şey isteyecek. Bir isteği var yani maddi değil de manevi gibi. Telefonla arayacak, isteyecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.